Lord'u ölürsem videoda dayak şey çıkar. Hırs çıkar. Bak kesiyorum bak. Lord'u kesiyorum.
Şunun önünde base atmam lazım ya. Geliyorum reis, dur.
Lan Lord'u öldüm lan.
Tamam.
Lan Lord'u öldüm lan.
<laughs> Beş. Merhabalar, bugün Gusion oynayacağım. Gusion oynayacağım. Aslında ormana gidecektim tabii ki ama Jav inatla kitledi. Üzerine bir de nişancı amblemi almış. Adamı yollayamadık yani solo lane'e. Ben de uyuzluk olsun diye Emre abiyle beraberiz zaten. Onu mid'e göndermiyorum. Şu an beraber bu lane'de oynayacağız. Onlar böyle yapıyorsa biz de böyle yaparız kardeş. Aslında gidip buff'ını da çalabiliriz ama bu kadar da olmaya gerek var mı abi?
Yok yok.
Yok değil mi? <laughs> O kadar da yapmayalım. Ondan sonra boşa kaybederiz. Kazanmaya oynayacağız. Fiske girdim ışınlanmayla. Umarım yanlış bir tercih yapmamışımdır. İnfaz girince genelde canını okuyorlar çarın. O yüzden de pek tercih etmek istemedim. Hop, çaldım bunu. Çok güzel. Süper abi, vurma. Fiskesini de aldık onun. Bir de base atacak şimdi. Burayı da erkenden itersem buradaki farmı da kaçırırsa süper olacak. Çok güzel. Hop, tertemiz. Şimdi hemen dönelim. Orada bekle. Aslında şimdi bekle. Oo. Kesebilir miyiz abi la? Abi abi abi, abi gir gir gir. <laughs> Sen adamsın ya. Sen adamsın. Kurdun, daha doğrusu kurdun gözü açılmış mı diyelim? Koyunun gözü açılmış mı diyelim? Ne diyelim bilemedim. Buna da, buna da gireriz abi. Bekle. Bekle şimdi değil abi. Ah, keşke basmasaydın. Ee, bıçağım yokken şu an kesemeyiz onu. Kaç saniye W?
sekiz.
Keserim tanklarsa.
Gitme gitme.
Tamam.
Ben farmı içeri.
Yalnız ormancı çok sağlam düştü he. Şimdi siperlerde ne var? Hepsinin saf fiskesi var. Sadece Zilong'da safbaşı var. Bir görüş vereyim sana, bekle.
Gel gel mid'e gidelim gel. Sen takıl orada, ben mid'e gideceğim.
Hadi git bakalım. Ben de geliyorum arkandan. Güzel, o da düştü. Bir iki o da ölürse zaten oyun bitti yani. Ölmedi. Ben onu kesebilirim ha. Öldü. Nice. Şuna bak. Solo lane'de kırmızı. Aha gel gel, buff var. Aha ama bu da burada ya. Dur ama bu patates çıktı. Bilmiyor bu, bilmiyor bu, bilmiyor bu. At ulti falan atma.
dört değilim ki.
Abo, hasar vuramıyoruz la.
Çık çık çık. Keserler bizi.
Vallahi korktum attım ya. Canım o kadar az sandım ki. Tüh. Boşa attık he. Bu arada Jav'da oynuyor he. Fena değil. Kral ne yapıyorsun kral ya? Kral öyle, öyle Lancelot mu oynanıyor buralarda?
Bak şimdi, bak şimdi gel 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 gel.
Oy! Yeteneğim yok. Şu an geldi. Hop. Üçü geldi. Ya adam tank olmuş da bizim haberimiz yok ya. <laughs> Adam harbi biz yokken tank olmuş ya. Adam askere gitmiş gelmiş tank olmuş. Şuna bak.
Bir tane tank maçım yok ha.
Valla.
Hmm. Sadece sen var.
Gel gel diye bir de komut veriyor reis ya. Bunu çalmam lazım lan. Aha. Ana orman yokmuş. Şuraya gidelim o zaman. Şuradan bıçaklar da gelsin. Hop güzel. Bir tur base atalım. Şu manamızı dolduralım. Abi atamadım. Yapacak bir şey yok. İlk başta görsem keserdim ya. Görmedim. Ama fiske mi attı o? O fiske mi attı?
Hmm.
Ne yaptı o deli? Sen niye ulti attın ki?
Kesti bunu.
Sen fani zaman falan mı çıktın?
Geliyor zaten. Yo.
Nasıl bu kadar erken geldi? Şu an kaç saniye var?
kırk, otuz yedi.
Onu yükseltmişler mi? Ne yapmışlar? Bu kadar erken gelmiyordu bunun ultisi. Geliyor mu yukarıya? Yalnız yedi galiba bizim Java.
Bunlar ben öldüler, ben de, ben ölürüm ya.
Java öldü. Java öldü.
Neyse satmayacağım lan.
Ölmedi. Abu! Abu!
Satacaktım ama vazgeçtim.
Hasarları yok ki ya. Yazık garibanlara. Tüh. Alamadık onu da.
Gel, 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 gel. Nereye gittin lan?
Reis yeteneğim yok. O adam yetişemeyiz ki.
Ben öldüm o zaman.
Sen boşa gittin zaten. Senin de ultin yok. Niye gittin ki?
Kendimi durduramadım.
Ya iki, iki övdük hemen bu da böyle.
Hey ya, hemen cıvıyoruz ya.
<laughs>
Bu nereden geliyor?
Benden geliyor abi, benden geliyor. O benim huyum.
Hemen cıvıdık.
Buradaki altının hepsini alacağım. Bu saatten sonra o Alucard güvende değil. O bir kere kesti ama haritaya bakmıyorduk. Orada olacağını düşünmemiştim. Kuaför kostümüyle gireyim dedim. Bu da deneme kartı ha bu arada, yani yok elimde. Beyza.
Beyz atıyor.
Beyza atıyor kral. Ben attım ilk base'i de ondan atıyor galiba. Yok ya.
Ya Zilong Bey burada.
Ne yaptı lan? Reis.
Satıyorlar mı?
Reis. Abo reis öldük ya.
Öldük. Ben seni sattım.
Fiskem de.
Satmayacağım. E, sattım sattım.
O da ölseydi fiskemi de atar çıkardım ya. Fiskem varmış aslında ışınlanmam yani de. Niye basmadım bilmiyorum. Son anda mı geldi? Nasıl oldu? Basamadım. Bassam da o an çıkamayacaktım.
Aldık, kullanmıyoruz. Bu arada çok da bir önde değiliz. A D C'mizin canını okumuşlar bot lane'de. Ee, ve Change var oyunda. Change oyunu tutacaktır. Saçma bir oyuncuya benzemiyor de diyecekken çıktığı kitap itemini gördüm. <laughs> Hayırlısı. Ama mesafesini koruyor. Onu da es geçmeyelim.
Ultim var.
Var mı?
Evet, gizlenim de var. Gel şunun safı yok. Şunun safı yok. Gel.
Gir gir gir. Onlara gir. Onlar öldü.
Aa üç de var. Gel. Gel gel gel.
Dikkat et, dikkat et. Niye sessiz konuşuyorsun? Neden sessiz konuşuyorsun?
Dedim onu bak safı yok.
Hiç problem değil. Çok problem. Giremem oraya. Bunlar hep buradalar ya. Harbiden o Mia nasıl üç defa öldü o zaman? Asist alamadım.
<laughs> Sessiz konuşunca görmüyor.
O refleksif oluyor biliyor musun?
Aynen.
Mesela böyle kaçarken kamera olsa beni çekse böyle kasılıyorum, sağa gidiyorum, sola gidiyorum böyle vücudum.
Aman kimse duymasın.
Aynen, aman kimse duymasın, geliyoruz. Şunun buff'ını bir çalsam mı ya? Tiryaki.
Al al, onun ne işi var? Orman itemiyle dolduruyor zaten manasını.
Kendince fetva veriyor bu da. <laughs> Bu arada direkt buraya gelmedi. Mide geçtiği için aldım. Yoksa almazdım.
Karşı buff'ı çalsın.
Hı?
İşine.
Çalar umarım. Ulti attı. Attı mı ultini?
Hayır. Ben atmadım. Fiskemi bekliyorum. üç saniye. Gel buraya.
Reis direkt keserim hepsini.
Dur. Bekle. Hazır mısın? Zilong falan vardı.
Hazırım.
Zilong'un saflaştırı var.
Bir kişi oynama.
İşte onun için bekliyorum zaten.
Heh, bekle.
Zilong'un safı var. beş saniye gizlenim de geliyor. Bekle. Şu ikisinin yok aslında biliyor musun?
Şu ya şu çimden abi giriyorsun da gidilmez oraya.
Gir ya gir ya. Gir ya gir gir. Çek çek çek. O da yeter ona.
Ölmesen
Ne yaptın lan? Kestin mi onu? Yo. Kral. Geliyorlar ha.
gelemez herhalde bana daha o. Çok zorladım da. Kesecektim aslında. Ya şu W'm bir saniye erken gelseydi veya fiskesiyle arkasına geçip direkt basacaktım ama Lancelot'u görünce o hareketi de yapamadım. Kesebilirdim aslında. Bot lane açılmış. Yakala onu. Yakalayamadım mı?
Yakalamayacağım ya. Kule gider.
Abo!
Üstte forma mı?
Ben burada ne yapıyorum? Ah be. İki tane kaldı. Lancelot ne yapıyor burada?
Geliyorum ona. Yukarı doğru kovalayacağım onu.
O Q'sunu attı patates. Gel buna.
Tamam kaçtı, ulti multi attı ya. Şunların safı yok. Gel buraya.
Ona gıcık oldum.
Dur bekle. dört saniye sonra gireceğim.
Ultim yok. Şey bizimki kaplumbağayı aldı.
Tamam o zaman bekle. on iki saniye gizemi bekliyorum şu an.
Kim bekliyorsun?
Gizemi derken şey yani e, gizlenme var ya.
Ha, gizleni bekliyorsun.
Ha gizlen, gizem yazıyor zannettim.
Hmm.
Aklımız hep gizemlerde mi yoksa filan.
Reis ne yapıyorsun?
<laughs> Giriyorum. Girdim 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 girdim. Aa, silah tuttu beni. Girme lan.
Aha. Ama birader çocuk harbiden buff almıyor. Bana mı salıyor acaba? O derdi o mu anlamadım. Harbiden almıyor. Alacak mı?
Fiske atınca fiske bozuyor mu şapkası artık?
Zaten uygun yerde basarsan bozuyordu ki.
Öyle mi?
Tabii canım.
Şapkası oynamadım. Mia Reis.
Gidiyorum oraya da. Buff'lar mı var? Yok. Aha bu öldü.
sekiz saniye ultim var. Az bekle. Az bekle.
Sinir bak base atıyor önümde.
Gel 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 gel. Saldır saldır saldır.
Dikkat et.
Tüh, pardon. <laughs>
<gasps> Ya ben ne kaldı?
Kule bende kalmıyor mu?
Yanlış dalga dalga geçeyim diye kötü yere gittim ya. <laughs> Ah olmadı. Biz ölsek Lord alırlar mı? Canını okurlar. Alucard, Zilong, Lancelot, Change. Öldürürler Lord'u. Ama aynı şekilde biz de alabiliriz. Karsopası da yapacağım ama ondan sonra ne çıkacağım tam bilmiyorum. Adalet yapmama gerek yok.
Bence bir esaret yapması lazım şeyin. Sinem bacım.
Sinem yazıyor mu? Bende soru işareti gözüküyor.
Soru işareti iyi oluyor işte oğlum.
Üç tane soru işareti var bende.
Ha, Sinem yazıyormuş.
Hmm. Sinem bacı. Bacı kelimesini herkese verdik. Faşa öldü galiba.
Hmm.
Çocuğu, çocuğa ben kıl kaptım ya. Aha bana geliyor. Gel. Gel koçum. Gel abicim gel. Gel aslan parçam gel. Aslan parçam.
Lord'a
Abi bu hakikaten buff'ı bana salıyor ha sağ olsun. Eyvallah kardeş. Oyun başı biraz kızdık sana ama.
oyun başı giriyor. Böyle karaktersizler yüzünden falan.
<laughs> Oyun sonunda adamsın sen ya. <laughs> Abi. Bir yerlere gir.
Geliyoruz. Ama bir şey de orada. Red'e doğru gidelim.
Burada değiller. Buradalar. Çimde biri varsa sıkıntı.
Onun W'sunu attırsana. Gel buraya.
At. Atmıyor atmıyor.
Atar şimdi atar. Eşek gibi atacak. Attı. Aa bak yine gitti, gördün mü?
Bir an gideyim mi gitmeyeyim mi toplayayım mı? Aha yine geliyor. Kestik bunu.
Kese Kesemeyiz oğlum onu. Kim kes? Ay ben kaçtım kaçtım.
Oy, keşke satmasaydım seni dedim ya.
Hadi bakayım.
İyi ki satmışım.
Çık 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 çık. İki, <laughs> iki satmışım. Allah abinin de hayırlısını versin. Son item savunma çıkmak içimden geliyor ama şöyle hem can verecek hem de büyü verecek bir şey çıkalım. Lord'la beraber şimdi oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum. Change'e bağlı ya.
Ben fiske atıp tutacağım o change'i. Direkt change'i atacağım ultime.
Hadi bakalım.
Gel.
Erken bitirelim. Bir elde ormancı oynayalım ya. Böyle sol, solda da keyifli aslında ama şanslı başladığımız için güzel gitti.
Lan tankınla alakalı, ne alakası var?
Yoksa <laughs> doğru diyorsun.
Geliyorum. Change'i ulti atacağım. Saldır. Hop. Change'i tuttum.
Ben öldüm abi ya yine.
Change'i tuttum.
Şu mikrop beni var ya delirtti ya.
Tamam.
Harbi diyorum şu mikrop beni delirtti ya.
Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti.
Allah Allah.
Oyun bitti. Yine mi Jav aldı o?
Aynen. Bu sefer de karşıya gelmiş. Gel bakayım koçum gel gel öyle. Öyle az öncekilere benzemeyiz biz yalnız, haberiniz olsun.
Red'den başla, maviyi al, bana gank gel.
O zaten red, red'den başladı. Sana mı gank geleyim? Reis sakin ol be, daha yeni başladık.
Aynen. Red'den başla, bana gank gel.
Burada çık, burada çıkmadı. Hemen şuraya şöyle alalım bir. Umarım. Java'nın oyun tarzı neydi reisin ya? Neler yapıyordu? Farklı farklı işleri var mıydı? Çünkü ormanda yakalarsa keser.
Blue'yu salıyor.
Bu level'da hele. Canımızı okur ondan sonra. Buna çarp atmamaya çalışacağım. Güzel.
Jav benim ormanı aldı. Buralarda dolaşıyorlar.
Ulan bir de benim redden başlaması yok mu onun? <gasps> Abo.
Oğlum benim altını aldı, benim benim.
Ha iyi o zaman. Ben hemen burayı bağlayayım. Kardeş sen onu kes, ben onu alırım. <laughs> Sen merak etme. Hiç merak etme aslan parçam benim. O bizim hakkımız. Şimdi bu Java az önce kazandırdığımız yıldızı şimdi almamız gerekiyor. Böyle olmaz. dört oldum neredeyse.
<laughs> Gus dikkat edin diyor.
Güzel.
<laughs> Karşı genel chat'e yazdı.
Kim diyor?
Gus dikkat edin diyor.
Java mı?
Bana.
Sen dikkat et oğlum. Buradan geri çıkacağım. Onu yakalarsa ölür ha. Tamam olmadı. Hemen şuradan devam edeceğim. Sakın sakın. Kardeş bir dalga geçmeyi kesin de gidin oyunuzu oynayın. Canınızı yiyeyim hadi ya. Sonra geri düşüyoruz bak oyunlarda. Öldü bak, tipe bak. Neden öldün ki boş yere? Ocağı buraya gelmiyor. Aha ölme. Ölme sakın.
Nerede bunlar abi?
Kesin bendelerdir.
Yok yok, sende değiller de. Şunu bir çıkalım. Şu buff'ı al. Sana geleceğim şimdi. Bekle. Birazcık sabır. Ne sabır kaldı ne de neyse. Uygun bir kelime bulamadım. Geleyim mi?
Gelme gelme. Yani Vaman kasılıyor ama
Yani birazcık onunla vuruşman lazım gank zaten atmam için.
iki kişi var.
Şu an gelemem. Ultimi kullandım zaten ormana.
Aha Ja buradaymış.
Çık. Tamam, o minyonu bırak.
Ölmedim ben de.
Dikkat et.
Kesemezler.
Tamam o zaman. Şunu almam lazım ya. Bu Kufra ne yapıyor? Kardeş oynuyorsunuz oynuyorsunuz da biz orada yokuz.
Keser beni ha. Hı.
Oynayabiliriz abi.
Benim canım sıfır.
Ama dörtler bunlar burada ya.
Canım da sıfır, manam da sıfır.
Ya sen kanka bak, öyle bir ölmek yok. Girin dediğimiz yerde kendinizi feda edin demiyoruz ki. Nasıl gireyim şimdi ben, ben bu adamlara?
Canı da full ha.
Geri düşürüyorlar boş yere.
Sen altını al şuradan.
Tank kötü oynuyor yani. Beni gördüğünüzde oyunları garanti görmeyi kesin arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Kaybediyoruz. yüzde doksan doksan beş böyle oranlı oyuncular yok yani oyunda. Herkes kaybediyor. Hele solo trio falan oynuyorsan hepten kaybediyorsun. Bak şimdi oynamaya başladı. Krala bak. Çok güzel, o ölsün. Helal be. Tamam, güzel.
Oğlum sen ne dersen tersi çıkıyor lan.
Harbiden ya. Gir şuna. Gir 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 gir. Çık güzel. Şu iki. Kaplumbağaya koş. Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Bunu almam lazım. Süper olur bunu alırsam. O vuruşu da vursun. Şöyle geçelim. Hemen almamız gerekiyor. Kimse gelmeden. Artı bufflarım sabahtan beri üzerimde yok. Botta kill mi var bedava? Ulan niye öldün ki? Çık abi. Çarpı. Üzgünüm kanka. Kaplumbağadan sonra çıkmaya yöneldim ama. Gitseymişiz de kesiyormuşuz bu arada. Şu ormanı.
Öldüm ben.
Öldü mü?
Tiger.
O adam oradan çıkmıyor abi, ne yapabilirim bilmiyorum. Yani oraya da hep tek başıma geldim. Beraber birileriyle gelmemiz lazım ki iş yapabilelim. Böyle olmayacak.
Kufraya ulti açar o.
Şöyle. Hı?
Kufraya ulti açar o. Açtı ultiyi.
Galiba Faşa da geliyor. Şu arkadan bekleyeyim bakayım. Burada bir yerde mi? Aşağı mı gitmiş Faşa?
Canı yok, ultisi de yok bu şeyin. Ultisi yok onun.
Allah'tan çekemedi ha. Kimin ultisi yok?
Vanların.
Attı mı?
Bak.
Sen öldün mü?
Ben öldüm de benimle alakası yok yani.
Tamam.
Şeye attı. Kufraya attı.
Şunu da alacağım. Var mı acaba red buff'ları? Yok. Burayı bir tür itiyorum, haberin olsun.
Tamam ben mid ittim.
Sen de benim rızkımı yedin orada.
Kuleyi açar mıyız? Açtık.
Açtınız mı? Burayı ama itemeyeceğim.
Geldi.
Geliyorum ben de oraya. Geldim geldim geldim. Ben de geldim.
Jav'ı tuttum.
Ben de geldim. Biraz geç geliyorum. Arkadan faşayı kolluyorum.
Kestim.
Çok güzel.
Tuttum bunu da tuttum.
Kaçacak. Kule altına almasın.
Kaçamaz.
Bu kadar. Süper oynadık. Tamam. Buff'larını al.
Midi alırız, midi alırız.
Red'ine gitsene. Red'ine git. Adamın red'ini al.
Lan mid kule daha önemli değil miydi? Red aldım.
La alırsın. Van Van tutar oraya. Dur. Red'ini al sen. Java oyundan düşür. Şşş.
Şey eee <laughs> pardon.
Sakin. Yardıma gerek var mı?
Yok yok alırım ben bunu.
Hih, dur geliyor. Tamam. Kaplumbağa alacağız. Gel abi.
Tamam. Şu midin farmı itmeyeyim mi? Gitmiyorum. Şey mid demişim üstte. Aha şeye girdi.
Ultim yok. Bıraktı galiba. Bırakmadı mı? Şuna bir yardım da çarpım yok ha. Gerçi gelemez o. Gelirse ölür zaten.
Gelemez. Gitti.
Güzel. Buff'ları yeni bir tur alalım. Jav'la dalga geçiyoruz ama yani kötü değil. Bunu söyleyeyim. Ama Jav tank çok güçlü ya. Yani böyle ormancı olmadığı takdirde böyle alıp gözünüz bir şeyi kesmediği zaman alın Jav'ı oynayın, açıksa tabii. Genelde kalmıyor ama açıkta yakalarsanız alıp oynayabileceğiniz en güçlü ormancı. Net. Geldim oraya. Lan! Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok sağlam oynadım yine oraya. Sadece bir...
Egom koktu buralar.
Yok be, ego değil. Kardeş biz iyiye iyi kötüye kötü deriz yani. Yapacak bir şey yok. Çirkine güzel mi diyelim yani burada şimdi? Çirkini görüyorsan senin çirkinliğindendir kardeş falan diye böyle bir edebi.
Kuleye devam eder o. Etmedi.
Etmez.
Zaten gelebileceğini biliyoruz.
O ölü zaten, o yaşamıyor artık. O yok. Öyle bir oyuncu artık yok. Adamın blue'su var.
Red'i çıktı.
Red'i ikisi de çıktı.
Red'im çıktı. Red'im çıktı.
Red'im çıktı.
<laughs>
İm.
Oo, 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 oo.
<laughs> Reis artık yoksun.
Harbi. Harbi ya. Herif tekledi attı beni.
Gideyim mi?
Gitme. <laughs> Gitsen de ölüyormuş. Aha.
Şu anlık yerlerde, anlık yerlerde şey yapıyorum ya.
Kral be.
Oto basıyorum yetenekleri. Kaçırma şansım oluyor o yüzden. Gitsem ölürüm ya.
Tik var.
Bunu kestik ha.
Tövbe gülüm.
Çık. Keşke pençeyi atmasaydım çünkü buff var. Neyse onu alırız herhalde ya.
Kaplumbağa var.
Şu kutsal kristalle beraber Çarnosor var ya bir seviyeye geliyor. Yani onunla beraber oynamaya başlıyor Char resmen. Dakika dokuz olmadan gir abi.
Aşağıdalar.
Gir gir bunu alırız. Çalmak gibi bir derdin yoktur umarım. Kavga çıkar. Sal. Güzel.
Tuttum. Ay yanlış yere attım.
Öldü mü o zaten?
Çok mu vurdu?
Ben öldüm ya. On ikidir duvarı deliyorum yeteneklerle. Hop. Güzel. Aga be, az öncenin o kardeş ben ormana gideceğim salmam deyip tek kelam etmeyen Jav, cool Jav şimdi fidliyor. Kral. Fidlemiyor aslında da. Baskıladık adamı.
üç altı bir daha.
Yani fidliyor denemez belki ama. Fidleyen Badank sıfır altı bir. Ama ona da çok baskı kurduk ya. Ona da yazık. Yok ya oldu. Ben de öyle diyordum. Gidem de böyle bedavadan ölem ona.
Bu bana baitleyeyim mi?
<laughs> Şu an baitledin. Bir de seni şimdi içeri alır. Hop. Güm.
Baitlemişim işte ama benim yapmak istediğim o değildi.
Güzel.
Çok vuruyor.
Nice. Ultim dönecek, keserim orayı. Yapmadı hata. Dikkat. Ulti atmaz herhalde. Yok çünkü ultisi. Ha, güzel. Yalnız şov yapıyoruz ha takımca. Güzel güzel.
En çok kasan da benim ama skorum yok.
Reis altın koridorunda oynadığın için olabilir mi?
Tam altın koridoru da kimse bana gank gelmedi. Fix ağlak ağlak mı?
Par Paranoid'i yapıştırırken ben. <laughs> Şu çıksa da ondan sonra aşağı gitsem ya. Hadi kardeş hadi hadi. Boğazımız kurudu. Alo. Emre abi senin boyun şöyle bir kaşındığını falan görüyorum ama sanki böyle bir ufak bir karaktersizliğe maruz kalacağım gibi ama.
Ya var ya, nasıl okudun içimi?
He?
Na, oraya bir yüzümü döndüm, onu mu diyorsun?
Var öyle bir şey, bir hisler var yani böyle bir, <laughs> bir, bir, bir darbe seziyorum ama gençler hiç acımanız olmasın.
Aha Jav geldi.
Saldırabilirsiniz.
<laughs> Adam direkt base'e koştu teknik olarak. Sen nasıl kestin onu?
Aa sen oğlum bizi niye küçümsüyorsun lan?
Yok lan hani adam Jav sonuç olarak yani ne bileyim.
Kral ben de Brody'yim. Doğa rüzgarı bile basmadım biliyor musun?
Mola kesecek diye korktum.
Ama herif kasmış beş bin altı yüz, ben kasmışım sekiz bin yedi yüz.
Dikkat. Ona bir daha gidebilir miyim?
Ben Lord'a giriyorum.
Çık abi aman diyeyim. Hepsi öldüler. Tertemiz.
Lord'dayım ben. Ama kesemiyorum yani.
Lord'da mısın? Kesemezsin ki onu da. Bakayım itemlerine.
Hayır götürüyorum da ya, gelmen lazım buraya. Bak Lord'da ölürsem videoda dayak şey çıkar. Hırs çıkar. Bak kesiyorum bak. Lord'u kesiyorum.
Şunun önünde base atmam lazım ya. Geliyorum reis dur.
Lan Lord'u öldüm lan.
Tamam.
Lan Lord'u öldüm lan.
<laughs> Beş. <laughs> Bıraksaydın ya.
Lan o kadar çok vur. yüzde yirmi candayken de vurmazsın o kadar.
Gelmiyorum oraya, durun, bufflarım var. Lord önemli değil. Lord'u alırız.
Yalnız var ya, öngöre öngöre orada öleceğini bile bile.
<laughs> Adam çığlık attı lan ölüyorum kurtarın beni diye. Gitmedik adama ya. Güzeldi ama. Buff'ı duruyor mu acaba? O değil de Java, Java bir pusu atayım mı? Java kaç defa kesmişiz? dokuz. Şunu bir on yapalım abi. Onun hakkı kalmasın yani. Gel. Ya kuzum. Yukarı mı gitti o?
Bu sefer Lord'la ikinci V S'mi atacağım.
Çok güzel. on oldu. Güzel.
Tamam. Lord'a gelmeyin, ikinci V S'mi atacağım.
Kazanamazsın.
Kazanacağım. Gerçi bu sefer kufran varmış.
Kazanamazsın reis dur. Ha, bunlar neredeler? Bunlar var ya kesin çektiler base'e. Birbirlerine yardırıyorlar abi. Güzel.
Gideyim de bir faşa keseyim.
Fullüm ya. Şu ayakkabıyı satıp son...
Gideyim de bir faşa keseyim dedim de neyse hadi saldım seni.
Başaramadım mı?
Fiske atacaktım da vazgeçtim.
Tamam. Oynarım oraya.
Nasıl bozdum ama? Hadi be, tuttum sen. <laughs>
<laughs> Badank. Ulan hadi ben bunda basıyorum da sen Badang'da auto W basmazsın be. Güzel kurtuldum ha bu arada. Hii, öldün mü?
Yok, tuttum onu.
Tam kaykay yaptım.
Onu da, onu da kes, onu da kes. Onu da kes.
Bir tur daha kesmemiz yok mu onu be?
Kes, tuttum, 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 kes.
Hadi.
Lan kes ha.
Güzel.
Vah, çok keyifli maçlardı da Java bir üzüldüm ya. Ufak bir şöyle bir <laughs> yazık oldu Java. Ama yapabilecek bir şey yoktu yani. Ne?
Ötüyordu filan. Ötüyordu.
Ötmedi hiç.
Hayır.
Sıkıntı orada. Hiçbir şey yazmadı.
İlkinde ötmedi değil mi o?
Hiçbir şey yazmadı. Ben oran attım bak. Fen oranı attım. Hayabusa oranı attım. Ling oranı attım. Hep böyle yetmiş seksen oranlar attım. Cevap olarak ormana gideceğim.
Aa, yaptığı tek şey ormana gideceğim. <laughs>
He, al gittin ormana. <laughs> Ormana gideceğim.
Ormana gideceğim.
Şöyle bir de takdir edelim kardeşimizi. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Şöyle bir önceki elinde
Ulan Sinem bacı da karşıdaymış. Harbiden bunlar takım girmişler. Üç girmişler.
kim, kim kaçtaymış?
Sinem, sende soru işareti olan var ya Farsa.
Ee, az önce bizdeki Sinem.
Aynen.
Tiryaki Sinem. Diğeri kim?
Diğeri ak yok, tam iki girmişler o zaman.
Başka yok, iki yok aynen. İki girmişler. Güzel. Diğer maçın böyle oranları da yüzde kırk bir hasardı, yüzde otuz ikide hasar almaydı. Yani çöp Atlas'tan daha çok tanklamışım. Şaka bir yana hakkını vermek gerek. Yani oyunu kazandırdı yaptığı birkaç hareketle beraber. Umarım keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Bu arada unuttum bak, söyleyecektim. Şu an Discord adresimde etkinlik duyuru kanalında beş tane epik kostüm çekilişi var. Oradaki paylaştığım kostüm çekilişi metninin altında bir emoji var. Ona tıklayarak kostüm çekilişine katılabilirsiniz. iki gün sürecek. Otomatik olarak bot bunu açıklayacak. Haberiniz olsun. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.